2016 ile 2021'i 5 yıllık periyodu baz aldım. Şu gördüğünüz 200 Türk lirası. 200 lirayı cebime koydum. Orta halli bir markete gittim. 2016 yılında ne satın alabiliyordum? 5 litre ayçiçek yağı 27 liraymış. 1 litre zeytinyağı 14 liraymış. Okuyacağım. Sıkılma yok. Hayatın temelidir ekonomi. Karnımızı doyuracağız. Sıkılmayın, bunu almayın. 5 kilo toz şeker 16 lira. 2 kilo yoğurt 7 lira. 2016, 5 yıl önce. Yarım kilo beyaz peynir 5 lira. 400 gram kaşar 9 lira. 1 kilo kıyma 32 lira. 1 kilo nohut 6 lira. 1 kilo Antep fıstığı oldu ya, hadi lükse kaçtık. 35 lira. 32'li tuvalet kağıdı ihtiyaç 26 lira. Topladık alt alta hepsini. 2016 yılında 200 lirayla markete gittiğinizde bu ürünleri alıyordunuz. Hiç de fena değilmiş. Döner de ekonomimiz, değil mi? Hadi 5 yıl ileriye bugüne geldik. Koydum cebime 200 lira. Gittim markete 2021. 5 litre ayçiçek yağını koydum mu market arabasına? 80 lira kardeşim. 1 kilo çay koydum mu arabaya? 35 lira kardeşim. 5 kilo toz şeker 30 lira kardeşim. 1 kilo kıyma dolma yapayım. Makarna sosuna çocuklarıma koyayım şöyle. 55 lira. Gitmeyin. Unutun ötesini. Antep fıstığıymış, tuvalet kağıdıymış, zeytinyağıymış. Geçin gitsin. Topladım 200 lira. Gördünüz mü aradaki farkı? Lütfen bu işlere vaziyet edilmesi gerekiyor. Önümüz kış, çok ciddi fiyat artışları olabilir. Kimse enflasyonun üzerinde girdilerimiz arttı pandemi sonrası diye caka satmasın, mazeret üretmesin. Taşın altına hep beraber elimizi koyalım. Lütfen gıda fiyatlarına dikkat.